Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Opera tarayıcısını bilgisayarımıza nasıl yükleyebiliriz ve kurabiliriz? Bu videomuzda sizlere kısa ve net bir şekilde göstereceğim. Hazırsanız videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olup bir de videoya like atarsanız çok ama çok sevinirim. Bir de kanalımızın beş yüz aboneye ulaşmasına az kaldı. Bunun için de desteklerinizi bekliyorum. Öncelikle arkadaşlar Google tarayıcımıza giriş yapıyoruz. Ardından karşımıza gelen pencerede önümüze önümüzdeki beyaz arama çubuğuna tıklıyoruz ve buraya Opera indir yazıyoruz arkadaşlar. Ardından Enter diyoruz. Aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar ve burada Opera web tarayıcısı var. Bu bölüme tıklıyoruz ve önümüze şu şekilde bir pencere geliyor. Burada şimdi indir butonu var. Buraya tıklıyoruz. Ve yukarıda inmeye başladı görmüş olduğunuz üzere. İndikten sonra e, buradan basılı tutuyorsunuz üstüne arkadaşlar ve masa üstüne sürüklüyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi ise üstüne çift bir şekilde tıklıyoruz. Ardından karşımıza şu şekilde bir pencere geliyor. Burada kabul et ve kur diyoruz. Ee, burada Opera'yı iyileştirmemize izin verin vesaire falan var arkadaşlar. Burada kabul et deyip geri ilerliyorum. Ve arkadaşlar şu anda tarayıcı açılıyor. Ve açıldı arkadaşlar. Başlayın diyor. Başlayın bölümüne tıkladım. Burada e, tarayıcı temasını seç diyor. Bu e, isteğe bağlı. Siz hangisini isterseniz seçebilirsiniz. Ben sistem bölümünde devam ediyorum. Sonraki diyorum. Burada işte başlangıç sayfası için duvar kağıdı seç diyor. Zaten seçmiş. Sonraki diyeyim. Buradan reklamları engellemek istiyorsanız bu seçeneği aktif hale getirebilirsiniz. Ee, evet diyelim. Sonraki. Burada önerilen uygulamaları seçiyorsunuz. Buradan da direkt sonraki diyorum. Ee, buradan veri almak için tarayıcınızı seçiyorsunuz. Mesela Google'dan veri almak istiyorsanız e, burayı seçiyorsunuz arkadaşlar buradan. Ee, ben yine sonraki diyeyim. Buradan gezmeye başlayın seçeneğine tıklıyorum. Ve arkadaşlar Opera tarayıcımızı e, güzel bir şekilde bilgisayarımıza kurduk. Görmüş olduğunuz üzere açıldı. Evet, bu şekildeydi arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalımıza abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.